Bana babamdan emanet iki tane değer var. İkisinin de ne mutlu ki rengi al bayrağımız gibi kırmızı beyaz. Biz birini şampiyon edeceğiz, birini de iktidar.
Cumhuriyet Halk Partisi'nden yirmi sekizinci dönem Samsun Milletvekilliği için Melis Kalkavan Erdoğan aday adaylığını duyurdu.
Cumhuriyet Halk Partisi'nden yirmi sekizinci dönem Samsun Milletvekili aday adaylığımı huzurlarınızda duyuruyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Samsun İl Başkanlığı binasında basın mensuplarıyla ve partililerle buluşan Doktor Melis Kalkavan Erdoğan yaptığı açıklamada neden aday olduğunu şu sözlerle anlattı.
Bir te- holdingin tepesindeki kadın yöneticiden mutfakta evladını doyuran anneye kadar toplumda herkesin eşit temsil hakkı olduğuna inanıyorum. Dolayısıyla bugün hayatlarını şiddet yolunda kaybeden kadın mağdurların önünde saygıyla eğilerek, aynı zamanda partimizin yükünü tabir yerindeyse omuzlarında taşıyan kadın arkadaşlarımın önünde saygıyla eğilerek bir kez daha sizi özellikle selamlıyorum efendim. Bugün insanlar dediğim gibi birilerinin konforu, birilerinin rahatı için bir şeylere kesinlikle muhtaç bırakılıyorlar. Ben e, ilkokulu orada okudum. otuz Ağustos İlkokulu'nda. Yanındaki sınıf arkadaşımın kim olduğunun, babasının ne iş yaptığının hiçbir önemi yoktu. Eğitimde fırsat eşitliği vardı. Benimle birlikte o gün o sıralarda dirsek çürüten arkadaşlarım aynı eğitime tabi tutulmak suretiyle aynı eğitimi hep beraber alıyorduk. Bize öğretmenlerimizin atanamama gibi bir sorunu yoktu. Öğret- kimi öğretmenimiz atanamadığı için bunalıma girip canına kıymıyordu. O vakit kırsalda öğretmenin ışığı vardı. Ne zamanki ampulü yaktılar, o ışığı söndürdüler. Taşımalı sistem diye bir şey e, dizayn edildi. Ee, öğrenciler e, belki de denetimsiz sistemlerde şehirlere geldiler. Sabah evladını öpücük kondurup e, gönderen anne öğlen ölüsünü aldı. Sonra yine ortaokul ve liseyi Samsun'da okudum. O vakit e, annem e, kamuda çalışırdı, Hıfzı Sıha Enstitüsü'nde. O Hıfzı Sıha'yı da kapattılar. Biz dünyanın küresel salgınla baş başa kaldığı bir vakit kendi aşımızı üretemedik, geliştiremedik, insanları pisi pisine kaybettiğimiz oldu. Üniversiteye bin dokuz yüz doksan sekiz yılında İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Çapa'ya girdim. O işte bahsettiğimiz milli eğitimdeki fırsat eşitliğine devlet okullarından. Benim hocalarım baba hocalar denen hocalardı. Kitaplarını okuduk. O günkü hocalarımın cübbelerinde ilik yoktu. Devlet parti devleti olmamıştı. E, siyasetin il başkanları nizamiyelerde karşı, karşılanmıyordu. Ben baba hocalardan ders aldım. Hocalarımın hiçbiri birbirinin gelini, görümcesi, damadı, Hepsi değildi. Hepsi liyakat sahibi insanlardı. Üniversitede olduğum vakit bir e, anketi anketle karşılaşmıştım. Yurttaşa sorulmuş. Türkiye'de en güvenilir kurumlar sizce hangisidir? Ö S Y M ve Kızılay demiş yurttaşımız. Bugün Ö S Y M'nin soruları servis ettiği, çocukların emek verip dirseklerini çürüttüğü düzende acaba ben de girer miyim şüpheleriyle karşı karşıyalar. İşte ben bu yüzden buradayım. Bizim ilkokulda öğretmenimizce tarafımıza verilen sarı zarfa iliştirdiğimiz, anne anamızdan babamızdan aldı, alıp iliştirdiğimiz miktarlar birilerinin üçer beşer maaşlarının devede kulağı olur mu diye endişemiz yoktu. İşte ben bu yüzden buradayım. Benim meslektaşlarım e, kamuda ya da özel hastanelerde dövüldüler, sövüldüler, öldürülmeye yeltendiler. Nerede görülmüş bir hekimin silah ruhsatı almaya çalıştığı? İşte ben bu yüzden buradayım. Okumuş, eğitilmiş elemanların beğenmiyorsanız gidin deyip e, dışarılara gönderilmesine, göz yumulmasına ses edilmediği için ben buradayım. Armasında Atatürk olan ve çok kısa bir süre sonra Süper Lig'i o armayla şereflendireceğine inandığım e, Samsunspor Kulübü Derneği'nde de halkla ilişkilerden sorumlu yöneticiyim. Başkanım bu görevi bana verirken söylediği sözü hiç unutmuyorum. Halkla uğraşmayı seviyorsun, halkla ilişkiler senden sorulur deyip bu görevi bana tevdi etmişti. Ve tez zamanda biz inşallah e, Atatürklü armayı da kuruluşun ve kurtuluşun e, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Süper Lig'i şereflendirmek suretiyle oraya da göndereceğiz. Dört kuşaktır, yüz yıldır denizcilik sektöründe faaliyet gösteren, İşte hayat şartlarının bizi zorladığı, e, zorlaması sonucu e, babacığımın oturduğu koltukta oturuyorum şimdi. Ben orada ne yapıyorum? Üç yanı denizlerle çevrili, müstakil bir denizcilik bakanlığı olmayan, kilometre karelerce verimli toprakları olan bir ülkede e, tarım yapılmasına göz diken, e, peşkeş uğruna tarım arazilerine inşaata dönüştürmek isteyen bir düzende Rusya'dan gelen buğdayın, Rusya'dan gelen soyanın, e, Ukrayna'dan gelen tahılın, Ukrayna'dan gelen tahıl ürünlerinin getiren gemilerin orada da acenteliğini yapıyorum. Bu ne yaman çelişki dostlarım. Böyle bir tarım ülkesinde e, bu getirilen ürünleri e, e, yani ben anlayamıyorum. Bu politikaları ben anlayamıyorum. İşte ben bu yüzden buradayım. Benim için insanların dili, dili, ırkı, ne konuştuğu, ne taktığı, ne kullandığı hiçbir önem arz etmez. Ama bu politikalar, bu sığınmacı politikalarını doğru bulmadığım için ben buradayım.
Şehrin kent kültürünün bilinçli olarak öldürülüp Samsun'un nasıl bir yapboz haline dönüştürüldüğünün hesabını sormak için buradayım. Verimli ovalarımızın, Bafra'da, Çarşamba'da tarım arazilerinin, meralarımızın imara açılmasının hesabını sormak için buradayım. Turizm kenti, turizm kenti değil, turizme ne yatırım yapıldığının hesabını sormak için buradayım. Çocuklar yatağa aç girmesin ve terminal dönemde kanser hastalığının son döneminde anneciğim, anneciğim diye inleyen Yusuf'u annesine kavuşturabilmek için emekliler sürünmesin, kadınlar öldürülmesin, işçiler tartaklanmasın, esnaf batağa girmesin, göçükte donmayalım, selde sürüklenmeyelim diye buradayım ben.